Squid Game'in sonu geldi. En azından Seong Gi-hun'un hikayesinin, Netflix'in küresel fenomeninin final bölümlerindeki bazı unsurlar size gerçekte ne olduğunu merak ettirdiyse işte cevaplar. Uyarı, Squid Game'in üçüncü sezonu için büyük spoilerlar içerir. Videoya geçmeden önce beğenmeyi de unutma. İlk iki sezonun detaylarını biraz unuttuysanız işte hızlı bir özet. Tüm zorluklara rağmen Gi-hun ilk oyunlarında bir zafer elde eder. Ancak bu süreçte çocukluk arkadaşı Cho Sang-woo da dahil olmak üzere arkadaşlarını kaybeder. Kazandıktan sonra Gi-hun Sang-woo'nun annesini ziyaret eder ve ona bir diğer finalist Kang Sae-byeok'un küçük kardeşiyle tanıştırır. Amerika'ya kızıyla bir araya geleceği bir uçağa binmeye hazır olsa da Gi-hun oyunlara sızmaya ve onları içeriden çökertmeye karar verir. Oyunları araştıran bir polis memuru olan Hwang Jun-ho ile takım kurar. Bu yüzden Gi-hun ikinci sezonda oyunlara geri döner. Ancak planı neredeyse anında başarısız olur. Ağzına yerleştirilmiş sahte bir dişin içindeki takip çipinin kaybolduğunu fark eder. Bu yüzden hiçbir yardım almadan oyunları tekrar oynamak zorunda kalır. Gi-hun tüm bunlar boyunca hayatta kalmayı başarır. Ancak bu sefer oyunların kurallarına göre oynamayacaktır. İkinci sezonun sonunda gardiyanlara karşı bir oyuncu isyanı başlatmaya çalışır. Bilmediği şey müttefiki gibi görünen bir numaralı oyuncunun aslında tüm şovu yöneten frontman olduğudur. Gi-hun ayrıca frontman'in Jun-ho'nun kardeşi Hwang In-ho olduğunu da bilmemektedir. Doğal olarak In-ho Gi-hun'a ihanet eder ve isyanda birçok oyuncu öldürülür.
Kahramanı oynamak eğlenceli miydi?
Squid Game'in üçüncü sezonunun başında Gi-hun isyanın başarısız olmasına öfkelenir. Suçun büyük kısmını çalıntı silahlara daha fazla mühimmat getirme sözü verip sonra basitçe bu çabayı terk eden diğer oyuncu Kang Deok-su'ya atar. Final sezonunun ikinci bölümünde oyuncular bıçaklarla silahlanmış ve saklananları öldürmekle görevli kişilerin olduğu korkunç bir saklambaç oyununa katılırlar. Gi-hun bu fırsatı intikam için Deok-su'yu öldürmek için kullanır. İkinci sezonun öne çıkan isimleri Cho Min-yo ve Park Young-soo da ölür ve iki yüz yirmi iki numaralı oyuncu Kim Joo-hye bebeğini doğurur. Ne yazık ki Juhye aynı zamanda ayak bileğini ciddi şekilde incitir. Bu da onu bir sonraki oyun olan ölümcül bir ip atlama oyunundan tamamen çıkarır. Gi-hun, bebek ve bebeğin babası Ryu Mungji bir uçurumu güvenle geçerler. Ancak Juhye yarışamayacağını bilerek kendi hayatına kendi şartlarıyla son vermeyi seçer ve atlar. Yeni doğan kız bebeğe annesinin numarası olan iki yüz yirmi iki verilir ve bir yarışmacı olarak oyunlara eklenir. Final oyunu daireler, kareler ve üçgenler arasında geçiş yapmayı içeren başlıktaki Squid Game'in bir başka tekrarıdır. Artık tehlikeli kaideler üzerinde oynanmaktadır. Burada oyuncular aralarından kimin öleceğini seçmek zorundadır. Oyuncular sonunda Mungji, Gi-hun ve bebeğe indirgenir. Mungji kendi çocuğunu öldürmek ister. Bu da Gi-hun'u bir öfkeye sürükler. Bir itişme sonucu Mungji düşerek ölür ve geriye iki oyuncu kalır. Gi-hun ve bebek. Tam olarak adil bir mücadele değil.
Tüm oyuncuların dikkatine, son oyun başladı.
Son tur başlamıştır. Ancak elinde umut ve potansiyelin tam bir temsili olan Gi-hun, başkalarının eğlencesi için bu anlamsız oyunları oynamaktan bıktığına karar verir. Kendisinin eskiden tercih ettiği eğlence olan at yarışlarına gönderme yaparak V I P'lere tutkulu bir konuşma yapar.
Biz at değiliz. Biz insanız.
Ve sonra kendini platformdan geriye doğru bırakır. Bu beklenmedik bir şekilde iki yüz yirmi iki numaralı oyuncuyu kalan tek oyuncu ve Squid Game'in kazananı yapar. Squid Game'in ikinci ve üçüncü sezonlarında önemli bir yan hikaye, kocasını ve kızını kaybetmiş ve bir gardiyan olarak oyuna katılma teklifini kabul etmiş bir Kuzey Koreli kaçak olan Kang No-yeol ablamızdır. Bu ablamız her iki sezon boyunca çok hasta bir kızı olduğunu bildiği için iki yüz kırk altı numaralı oyuncu Park Yong-suk'u korur. Onu öldürüyor gibi yaparak adadan kaçmasını sağladıktan sonra No arşivlerde kendi dosyasını bulur. Bu da seyirciye gardiyanların tıpkı oyuncular gibi izlendiğini ve takip edildiğini gösterir. Onlar da herkes gibi bu makinenin çaresiz dişlileridir. Gi-hun'un ölümünden altı ay sonra No Yol, Gyeong-suk ve kızı Nayang'un hem No Yol hem de Gyeong-suk'un eskiden çalıştığı Luna Park'ta yeniden bir araya geldiğini gösterir. Gyeong-suk, No Yol'u hayatını kurtaran gardiyan olarak tanımaz ancak esas olarak Nayang'un sağlıklı olmasından mutludur.
Sağlıklı görünüyor.
Evet. Sağ olsunlar, herkes destek oldu. Şimdi durumu çok daha iyi.
İkisine de en iyisini diler ve bir müttefikinden kızının Çin'de yaşıyor olabileceğine dair bir haber aldıktan sonra umut verici bir notla hikayesini bitirmek için havaalanına gider. Bütün bunlar olurken üç sezondur adaya girmeye çalışan dedektif abimiz Jun-ho ise evinde milyoner bebek oyuncu iki yüz yirmi ikiyi bulur. Açıkça üvey kardeşi In-ho tarafından güvenle teslim edilmiştir. Gi-hun'un kızı da babasının üniformasını ve kazançlarını In-ho'dan alır. Bölümün son anında Frontman Los Angeles'ı ziyaret eder. Yeni işe alım görevlisini görür. Bu kişinin de ünlü elf ablamız Galadriel olması da ayrı bir güzellik. Başka bir işe alım görevlisi görmemiz oyunların başka bir yerde devam ettiğinin göstergesidir. Netflix'in Taodum'una verdiği bir röportajda Squid Game'in üçüncü ve final sezonu Netflix'te yayınlandıktan sonra yaratıcı Hwang Dong-hyuk finalin olaylarının arkasındaki bazı niyetleri ortaya çıkardı. Büyük bir soruyu cevaplamak da dahil. Gi-hun ölmek zorunda mıydı? Hwang, Gi-hun'un fedakarlığının masum bir yeni doğan bebeğin sadece oyundan güvenle çıkmasını değil, aynı zamanda muhtemelen hayatı boyunca para için endişelenmek zorunda kalmayacağını garanti ettiğini açıkladı. Ve bu temelde tüm şovun amacıdır. Hwang şöyle diyor: İletmek istediğim mesaj şuydu. Eğer sadece acil kişisel çıkarımızın peşinden gidersek ve kendimizi frenlemeyi, fedakarlık yapmayı veya herhangi bir maliyete katlanmayı reddedersek ve eğer kafalarımızı bir araya getirmezsek bir geleceğimiz olmaz. Gi-hun'un fedakarlığının bu mesajı iletmenin tek yolu olduğunu ekledi. Kurtarmayı seçtiği kişinin tüm oyundaki tek, gerçekten masum figür olduğunu vurguladı. Squid Game'in nihai kazananının bir bebek olması konusunda izleyicilerin karışık duyguları olacağı kesindir. Ancak şovun yaratıcısı ve bazı yıldızları aksi oldukça kasvetli bir şov olacağı için bunun gerekli olduğu konusunda hemfikir.
Daha neyi bekliyorsun oyuncu dört yüz elli altı? Çoktan bitirmeliydin.
Oyuncu Lee Byung-hun, frontman'in son büyük eylemi olan bebeği kurtarmasını ve onu dürüst ve ahlaklı kardeşine vermesini karakterin tamamen kurtarılamaz olmadığının bir işareti olarak görür. Ve şunları söyler. Aslında bu, onun derinlerde bir yerlerde kalan son insanlık parçasına sahip olduğu gerçeğini vurguladı. Bu, yönetmen Hwang ve benim vardığım bir anlaşmaydı. Karakterimi böyle oynadım. Frontman'in içinde kalan son iyilik parçası var. Hwang, bebeğin umut verici bir geleceği temsil ettiğine inandığını açıkladı. Bu, oyunun en azından Güney Kore'de var olmaktan çıktığı anlamına gelebilir. Hwang'ın yorumu, sonuçta bebek gelecek nesli temsil ediyor. Bizim de gelecek nesil için daha iyi bir dünya bırakmak için gücümüz yettiğince her şeyi deneme sorumluluğumuz ve görevimiz olduğuna inanıyorum. Bebeğin kazanan olarak çıkması Squid Game'in anlamıyla uyumluydu. Hwang, Gi-hun'un bebek için hayatını vermesini görmenin onun bakış açısını değiştirdiğini ve devam etmek için ona ilham verdiğini söyledi. No'nun içinde bir umut kıvılcımı ve hayata doğru bir çekim yeniden alevlenir. Onun yeniden yükselişini, yaşama iradesini geri kazanmasını ve hayata bir şans daha vermesini göstermek istedim. No'nun hikayesi birinci sezonun Sae-byeok'ununkiyle bağlantılıdır. O da bir Kuzey Koreli kaçaktı. İlk etapta bu tehlikeli oyunu oynamasının nedeni kazanıp parasını alarak erkek kardeşi ve annesini bir araya getirmekti. Ve son bölümde havaalanında olan da budur. Çocuk ilk başta uzun zamandır kayıp olan annesiyle etkileşime girmek için çok korkmuş olsa da Sangwoo'nun annesi onun oldukça uzun bir süredir annelik figürü olmuştur. Onları cesaretlendirir ve Sae-byeok'un rüyasını gerçeğe dönüştürür. Hwang, Sae-byeok annesini getirmek ve üçünün bir araya gelip mutlu bir şekilde yaşayabilmesi için kuzeye para göndermeye çalıştı. Şafak vakti gibi o umuda, o ışık parçasına tutundu. Gi-hun açıkça iyi bir adamdır ve kızı Gae-young'u sevdiğine şüphe yoktur. Ancak harika bir baba değildir. Bu yüzden frontman Gi-hun'un oyuncu üniformasını ve kazancının toplamını ona vermeye gittiğinde Gae-young babasına onu terk ettiği için öfkelenir ve In-ho'ya onu bir daha asla görmek istemediğini açıkça söyler. Ne yazık ki dileği yerine getirilir.
Bay Song Gi-hun vefat etti.
Ancak en azından Gae-young artık babasının onu terk etmeyi seçmediğini bilmektedir. Bu muhtemelen onu biraz rahatlatır. Lee Jung-jae bu beklenmedik sahneyle ilgili olarak Tudum makalesinde yorum yaptı ve hala karaktere gerçekten bir bağ hissettiğini anlayabilirsiniz. Frontman'in Gayang'ı görmeye gittiği sahneyi gördüğümde Gi-hun'un o kadar sinirleneceğini düşündüm ki mezarından kalkıp tabuttan fırlayacaktı. O kadar üzgün olacaktı. Gelelim Elf ablamıza. İki kez akademi ödülü kazanmış Avustralyalı bir oyuncunun Squid Game'in tam sonunda önceki işe alımcının sık sık yaptığı gibi ortaya çıkması kesinlikle şaşırtıcıdır. Bir sokakta şanssız bir rakiple dedakçı oynuyor. Bu kesinlikle Blanchett'in yeni bir işe alımcı olarak rol alacağı bir gelecek kuruyor gibi görünüyor.
Hadi, bir el daha.
Nasıl isterseniz.
Hollywood'un en saygın yönetmenlerinden biri olan David Fincher, aynı zamanda Blanchett'le iki bin sekizde The Curious Case of Benjamin Button'da çalışmıştır. Görünüşe göre A B D'de geçen bir Squid Game spin-off'u geliştiriyor. Yani bu Blanchett'in potansiyel olarak uluslararası bir franchise'ın yeni yüzü olabileceğine işaret ediyor gibi görünüyor. Peki neden Cate Blanchett? Neden olmasın?
Hwang bir kadını işe alımcı olarak daha dramatik ve ilgi çekici bulduk. Ve neden Cate Blanchett diye sorarsanız, o sadece en iyisi, eşsiz bir karizmaya sahip. Onu kim sevmez ki? Sadece bir veya iki kelimeyle ekrana hakim olabilecek birine ihtiyacımız vardı. Ki tam olarak bunu yaptı. Squid Game'in ilk sezondan bu yana dünya çapında bir sansasyon olan büyük popülaritesine dayanarak David Fincher'ın yardım etmeye çalıştığı hala gizemli olanın ötesinde daha fazla spin-off alacağımız hissi var. Ancak orijinal seriden herhangi bir karakter geri dönecek mi? Özellikle Lee Byung-hun'un Frontman'i işlemleri denetlemeye devam edecek mi? Üçüncü sezonda büyük bir flashback'te Frontman hakkında ilginç bir şey öğreniyoruz. In-ho'nun yıllar önce kendi oyununu kazandıktan sonra Frontman olduğunu zaten biliyorduk. Ancak üçüncü sezona kadar bilmediğimiz şey ona final oyunundan önceki gece rakiplerini uykularında öldürme şansı teklif edildiğiydi. Bu fırsatı değerlendirdi. Daha sonra aynı şansı Gihun'a da sunar. Ancak Gihun bunu gerçekleştirmez. In-ho'nun geçmişi, şimdiki zamanı ve geleceği hakkında hala öğrenecek çok şey var. Ve Blanchett'in işe alımcısı en son kurbanına işkence ederken ikisinin doğrudan göz göze geldiğini fark etmek önemli. Bu açıkça ikisinin birbirini tanıdığını ima ediyor. Inho meşaleyi mi devrediyor yoksa Los Angeles'ta tamamen yeni bir oyun turu başlatmaya mı yardım ediyor? Amerika Squid Game'inde olma ihtimali yüksek. Yani en azından Lee'nin mükemmel İngilizce konuşabildiğini biliyoruz.
I thought um, either uh, it's going to be a huge hit or complete flop.